Hepinize yepyeni videodan tekrardan merhabalar gençler, ben Berat. Bugün Minecraft'ta Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hadi videomuza geçelim, iyi seyirler. Ortaya gitmeyeceğim tabii ki de. Kendi rotama gideceğim arkadaşlar. Benim kendi rotam direkt merdivenden çıkmak ama oradan adam direkt çıktı ya. Fırsat verir insan. Neyse. Abi ben niye buraya girdim gözünü seveyim. Bir git lan şuradan. Gelişine koyduk adama bir tane. Şurada bir tane sandık olması gerekiyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Ok almama gerek yok şu anlık. Yayımız yok zaten. Hızlıca bir gidelim bakalım, setimi giymeyeceğim. Bak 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 bak. Reis ne vuruyorsun ne? Allah Allah, daha sandık bulamadan bana vuruyorlar. Vallahi deli edecek adamlar onlar ya. Neyse. Şimdi şunun içinde bir tane sandık var. Tamamdır. Şu anda PvP'ye hazır bir eleman olarak dövüşebiliriz. Gelin bakayım gençler. Hatta siz gelmeden önce ben azıcık daha loot yapayım da. Ondan sonra hallederiz ya, bir şeyler yaparız yani. Tekne bazen işe yarıyor bu arada. Hop şuradan atlayalım. Arkadaşlar değilseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Burada bir sandık sesi duydum. Yok, buradan geldi o zaman o. Bakalım adamın seti nasıl, seti kötüyse direkt gireceğim bu arada adama. Reis ne yapıyorsun sen? Ha? Arkadaşlar biz bu adamı alır mıyız, ne diyorsunuz? Aldık ya, aldık. Çok güzel bir şekilde adamı aldık. Şöyle yapacağız. Şunu çıkartacağız, şu ikisini şöyle yapacağız ve azıcık da et yedikten sonra diğer sandıklarımızı açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ve lakin hep yemek çıkıyor ya. Yemek de iyi. Şöyle yapacağım. Hop şu çakmağı alacağım. Zaten ilk bölümde benim çakmakla ne yaptığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Göğüslüğümüz iyi idare eder yani, bir şeyler çıktı. 5 vuruyor. Bu kaç vuruyor? O da 5 vuruyor. Tamamdır. Bir tane donla ayakkabı oldu mu? Sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradaki sandığımızı da açalım. Oradan sonra şu şekilde rotamızı takip edeceğiz tabii ki. O zaman şu sandığı da açtıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, donumuz çıktı. Bir tane de diamond çıktı. Bir tane daha diamond bulursak diamond kılıca doğru ilerleyeceğiz bakalım. Bu arada millet birbirini öldürüyor. Vallahi korkmuyorum değil. Bir tane daha elma yiyeceğim. Ama başarımı kazandık lan. Ne alaka? Neyse. Turbulence map olduğu için arkadaşlar tabii ki otomatik olarak uçaklar olacak yani. Aha. Beyler. Adam geliyor. Gelsin abicim, hiç korkumuz yok. Geleceği varsa göreceği de var değil mi? Galiba biri birini kovalıyor orada ya. Ben de gideyim de şunlara bir eşlik edeyim değil mi? Bakayım bakayım. Bunu biz öldürmüştük biliyorum. Orada biri daha kovalıyor birbirini ama ben de onları takip edeceğim arkadaşlar yani. Sıkıntı etmeyin, azıcık PvP'li bir oyun olsun. Şurada bir sandık var, onu aç mı? Ha sandık değilmiş lan, Allah canını almasın, kafaymış o. Neyse hop adamın bir zırhına bakalım, ondan sonra yargılayalım adamı. Reis sen ne yaptın o adama ya? Selamun aleyküm. Geldim geldim, ben geldim. Reis şunu da almak istiyorum ben. Şu adama da almak istiyorum. Bu adam benim gıcıma gitti abi. Gel reis gel. Bir vs atalım seninle. Ne diyorsun?
Ha? Ha? Ne diyorsun reis? Güzelce bir öldüreyim seni ben. Tamam mı? Ayakkabımız da çıktı zaten. Çok güzel bir şekilde hallettik bu adamı da. Reis sen gel bakayım buraya bir sene de bir vs atalım. İki öldürmemiz var şu anda mis gibi. Bu arada eşyalara bakalım. İhtiyacımız olan bir şey varsa. Yok galiba ya. Şunları bir atalım güzel bir şekilde. Gel reis gel. Gel bir vs atalım seninle gel. Daha gelmedim reis, sakin ol. Ay abi sandığı açtım ama yanlışlıkla ya. Böyle bir şans mı var ya? Neyse ben bu adamı oyalayacağım arkadaşlar. Gene de birazcık işler yapmayı düşünüyorum bu arada. Hop. Selamun aleyküm. Geldim. Geldim geldim geldim. Reis sen benden kaçabileceğini sanıyor musun acaba? Ha? Tamam şu sandığı açmamışlardır değil mi? Tamamdır. Donumuz zaten vardı ama olsun. Sıkıntı etmiyoruz. Şuradan atlıyorum abicim. Tamamdır abi. Bu adamın peşini bırakmayacağım gençler. Bu adamı da öldürürsek çok tatlı ve ponçik olur. Şu sandığı açmamışlardır inşallah da. Demir göğüslüğümüz olur ya. Ha, demir ayaklığımız oldu hele şükür beyler. Şunu şöyle yapacağım, tamam mı? Şunu atacağım. Şunu da atacağım. Şunu giyeceğim. Ve bunları tabii ki hatta şöyle yapayım ben. Tamamdır. Şunları yaktık zaten. Önemli olan şeyleri yaktık. Şuradan da 1, 2, işte 3'ü birleştireceğiz arkadaşlar. Reis ne yapıyorsun sen? Niye bana giriyorsun ki şu anda yani? Yakarız böyle adamı biz. Reis. Abi bunlar team ya. Bir gider misin kankam? Bir ozar mısın ya? Adam birbirlerini boostluyorlar. Hayırdır bunlar? Gene mi takımsınız oğlum siz? Hayırdır? Kaçacağız abicim. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Şimdi şu adama doğru gideceğim arkadaşlar. Takım işareti yapacağım. Mecburen. Mecburen ne ya? Mecburen. Hızlıca. Reis reis arkana bak, arkana bak, arkana bak. Kankam arkana bak. Alo. Yardım et reis, yardım et. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kankam geldim. Çok güzel abi. Gel lan buraya. Sen kaşındın var ya bak sen. Sen kaşındın. Sen de kaşındın. Gelin lan buraya. Ne oldunuz lan? Hayırdır? Hayırdır? Busta kankam beni. Abi tamam tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Oltam da çakmağım bitmiş ama yapacak bir şey yok abicim. Şu adamı yakabilirsek ne ala diyecektim ki yakamadık. Çok güzel adamlara birazcık vurabildik kankam. Takım dedik. Şu adamı yakmam gerekiyor benim ya. Ne diyorsunuz? Ha? Şu şekilde yaktık adamı çok güzel bir şekilde. Hop, rekt oturtabilir miyiz? Hop, bir tane daha vurduk, çok güzel bir şekilde öldürdük bu adamı. Diğer adam bana vurursa öldürür bu arada. Hop, şu şekilde yemek yemek istiyorum. Reis onu öldürürsen çok güzel olur biliyor musun ya? Rektimi attım. Busla beni. Öldürdük çok güzel bir şekilde. Reis adamsın ya. Vallahi adamsın ya. Çok güzel bir şekilde adamları öldürdük ve bu adama cidden bir can borçluyum ben ya. Bu adam olmasaydı ölmüştük arkadaşlar. Video yazacağım. Video reis. Beni kovaladılar abicim. Onlar takım olsa ben de takım olacağım. Şu şekilde bu adama şunları atma istiyorum. Kanal ne? Berat Altıntop 1720 abone.
İzlersin. Tamamdır. Arkadaşlar ölüm maçı da başlıyor zaten. Ölüm maçına 3 kişi gireceğiz. Arkadaşlar var ya efsane olmadı mı ya? Aa, orada hava sandığı var abicim. Onu gitmeden bir açmak istiyorum bu arada. Şunu bir atayım yere. Hadi oğlum. Güzel bir şey. İşte güzel bir şey de çıktı. Çıkmadı sayılır ama gene de çıktı. Arkadaşlar şimdi deathmatch. Şimdi 2v1 olacak. Bana yaptıklarının aynısını yapacağız. Kimle olmuştuk biz bir dakika? Onlypot. Onlypot kankam takımız bu arada biz seninle beraber. Arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz birazdan. Reis öncelikle şu adama dalıyoruz. Ondan sonra ikimiz vs atacağız. Güzelce VS'mizi atabiliriz arkadaşlar. 2v1 yapacağız. Bana yaptıkları gibi. Selamun aleyküm. Ben seni boostlarsam çok iyi olur kankam. Boostlayayım seni. Allah canını almasın oğlum. O kadar kolsuzum deme bana ya. Ah be, iyi iyi iyi, yaktın en azından. Reis şimdi sen beni niye yaktın ki ha? Bak ya gene yaktı. Ben gene yemek zorundayım bunu ya. Başka şey yok çünkü. Kendini kendine lava attı abi. Böyle bir saçmalık var mı? Ha, öldü. Şimdi kankam şunları bir toplayayım ben. Ne çıktı bu adamdan? Oltamızı bir tazeleyelim. Çakmağımızı yenileyebilir miyiz? Yenileyemeyiz. Al kankam. Golden Apple ye bir tane. Ye onu. Yedi. Ben de yiyorum ve VS yapacağız arkadaşlar. Gel bakayım kankam buraya. İnşallah da kazanır diye ümit ediyorum. Kazanırsa ne ala arkadaşlar. Yani kazanırsa cidden sonsuz teşekkürümü ederim gene. Oo reis ne kadar iyi, iyi rekt atıyorsun sen bakayım öyle. Ben kaçacağım abi. Bu adam ne ya böyle böyle.
Öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Geliyorum abicim. Hadi al video çıksın. Abi Johnson reis. Arkadaşlar kankam seni çok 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 seviyorum. Eğer videomu izliyorsan kendine iyi bakmayı unutma. Kendine çok cici bak. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Buradan OnlyPot adlı arkadaşımıza kalplerimizi gönderiyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Kızdın mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.